Hadi bakalım gidiyoruz Çınar Otomotiv'e.
Ava mı gittiniz siz?
Evet.
Tamam işte ördeklerin tüyleri bunlar.
Şeyi?
Orta kolu.
Hemen beyefendi size yapayım mı?
Size bir hediye aldık. Bayram hediyesi.
Yeter abi ya, bu kadar sahneye mi çıkartacağım?
Serdar Bey'in hediyesini hazırlıyorum sana Tamer abi.
Taner Bey geçmiş olsun.
Hadi yürü git buradan. Yürü. <laughs>
Ahmet Usta orada mı?
Yaralandım.
Getirdi.
Oo, teşekkür ederim.
Aa, <laughs> En güzel mutlu günler sizlerin olsun.
Daha neler?
Welcome on board. Welcome caravan. Caravano. Ha, telefon çalıyor. Dur. <laughs> Efendim Özgür Bey.
Günaydın.
Good morning.
Nereye? Kılıçbalığına mı?
Kılıçbalığına değil, şeye gidiyorum. Şöyle bakayım, dur, arabayı istop ettirdim. Bak tam çekim yapıyordum, sen aradın. Şu anda sen de YouTube'dasın Özgür Bey.
Peki kötü bir şey mi yaptık?
Yok iyi, fark etme, aradın yani. Şeye gidiyorum ya, bu kılıç balığı avından dolayı karavanın bakımını unuttum. <laughs>
O zaman Keşan'dasın bugün.
Tabii bugün Keşan'dayım, beklerim Keşan'da.
Yok, ben burada iyiyim.
Ben de o zaman gidiyorum. Görüşmek üzere.
Hayırlı yolculuk, görüşürüz.
Arrivederci, arrivederci. Hadi bakalım gidiyoruz Çınar Otomotiv'e. Şimdi dediler ki abi tam 9'da gel. Şu anda saat kaç? 8.03. Tam 8'de çıktım buradan. Ama Özgür aradı. 3 dakika onunla konuştum. Bakayım kaçta orada olacağım. 9 erken gelme dediler. 9'da gel. <laughs> Ben yine erkenden gidip duracağım orada. Hadi. Görüşürüz Keşan'da. Saat 8.40. Erken geldim yine. 20 dakika. Oo. Bak Yüksel Usta'ya bak. Günaydın.
Günaydın Taner abi. Böyle gel. Günaydın Taner Bey. Hoş geldiniz.
Nasılsınız beyefendi?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Saçınızı taramışsınız sabah sabah maşallah. Sizi çok iyi gördüm.
İnşallah. Sizi de çok iyi gördüm.
Sizi çok... Nasıl iyi gördünüz?
Dalıyorsunuz hep.
Nasıl dalıyorsunuz?
Nerede de daldınız? Saroz'da daldınız.
Beyefendi ben artık kılıç balığı avcısıyım.
Yapma ya.
Benim artık şeyim o beyefendi.
Dalgıçlık da var sizde beyefendi.
Beyefendi bende her şey var. Dalgıçlık var.
Vallahi billahi.
Ben pilotum.
Çok çok sosyal takılıyorsunuz.
Gelin size de daldırayım.
Vallahi biz de dalmayı düşünüyoruz ama nereye dalacağız bilmiyorum. Derinlere mi, çukurlara mı dalacağız bilmiyorum.
Ne, Ahmet Bey, daldırayım size de.
Şu anda. Ahmet Bey.
Tamer abi hoş geldin.
Nasılsınız beyefendi?
İyi Allah aşkına.
Bülent Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Sen de hoş geldin.
Aldığınız güneşe hafif bir toparlama var sizde. Hafif Serdar Bey, hafif bir toparlama var Bülent Bey'de.
Evet, Bülent ince bir ayar gördü. Ondan sonra eskisinden daha iyi yürüyor şu an. Bir bakıp kontrol edebilirsiniz. Bülent yürür müsün?
Bir rot balansa bir şey mi oldu beyefendi?
Şöyle. Bak dön böyle. Bak biraz yürü böyle. Bakın nasıl güzel artık. Hiç sekmiyor.
Ne yaptınız? Tamir mi ettiniz?
Ayar yaptım ona. İnce bir ayar yaptım.
Artık yoluna girdi.
Rota ayarına girdi. Rota ayarına.
Tabii.
Bülent Bey şey gibisiniz. Hani bu pil reklamı var ya, Duracell pil. Bir de sahte pil. Sanki sahte pille çalışıyor.
Sahte pil, evet.
Sahte pille çalışıyor.
Yok. Sahte pil.
Ben böyle bir şey görmedim ya. Yüksel Usta başlamışsınız.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Gitmemiz lazım.
Nisan-Mayıs aylarında şu anda yaza ilk bakımımızı yapıyoruz aracımızın. Yazlığa aracımızı hazırlıyoruz beyefendi şu anda.
Yazlığa mı?
Evet, yazlığa.
Yazlığa mı yaza mı?
Beyefendi ya benim yazı...
Herkes yazlığa çıkacağı için biz de araçları yazlığa hazırlıyoruz Çınar Oto olarak.
Ama bu hem yazlık hem kışlık.
Evet. Hangi...
Yazlığa.
Ha.
Araçlarımız şimdi kışın evlerde kaldı, yazın denizlere gidecekleri için yazlığa hazırlık yapıyor Çınar Oto. Şu anda yazlık bakımımızı, yazlık periyodik bakımımızı yapıyoruz.
Efe...
Şu anda
Niye ikide bir Çınar Oto diyorsunuz?
reklamımızı yapıyoruz beyefendi.
Evet, hava filtremize bakınız. Bakınız hava filtremizin durumuna.
Evet. Aa, ne olmuş?
Bunlar tüyler. Ava mı gittiniz siz?
Evet.
Tamam işte ördeklerin tüyleri bunlar. Bunu değiştireceğiz beyefendi. Bu ömrü bitmiş artık.
Bak.
Çünkü hava filtremiz.
Yağ filtremizi değil.
Evet.
Araç bununla yaşıyor şu anda.
Allah Allah.
Evet, siz hava alamayınca ne yapıyorsunuz? Tıkanıyorsunuz, ölüyor değil mi? Çünkü araçlar insanlardan tasarlandığı için bu şekil. Aracın kalbi mesela aküsü, kabloları, damarları, bağırsakları, aşağıdaki el fren telleri.
Yok iyice de şey yaptınız artık yani. Ben böyle bir şey görmedim.
Bakın, bakın beyefendi, sizin aracın gözlerine bakar mısınız? Şu anda gözlerine görüyor musunuz?
Nesine? Şeyi nerede peki aracın?
Neyi?
Şeyi?
Orta kolu.
Hemen beyefendi size yardımcı olalım.
Bakın göstersin.
Bir dakika.
Orta kolu sizinkini yana koymuşlar. Yanda.
Bu mu beyefendi?
Evet beyefendi.
<laughs> Ay Allah.
Çünkü araçlarda ortada olduğu için sizinkini yan yapmışlar. Çünkü siz yandan çalıştığınız için.
Onu da ortaya koyalım beyefendi o zaman.
Olur beyefendi, koyarız.
<laughs>
Kaldırıyoruz. Yağı boşaltacağız. Serdar Bey size bir yeni sistemden Castrol'un aracın motorunun iç temizliği için bir tane şey verecek.
Şimdi bu Castrol'ün motor şampuanı. Yağ bakımına araç geldiğinde bundan motor yağ haznesine bir tane döküyoruz. Bir 10 dakika araç rolantide çalışıyor. İçeride ne kadar kurum, kalıntı, tüm motorla ilgili olan şeyleri yağ silindi, yağ boşaldığında aşağıya temizlemiş bir şekilde oluyor. Ondan sonra da Castrol yağını koyuyoruz.
Motorun içini temizliyor.
Yabancı mı bu?
Yabancı. Oradaki akrabalarımız gönderiyor.
Arabistan'dan mı geliyor?
Koyuyoruz.
Koyun. Yavaş koyun.
Bakın yapısına.
Hop, içinde şu anda.
Yağı boşaltmadınız ama.
Boşaltmadık, şimdi boşaltacağız.
Yok işte yağ ile beraber çalıştırması lazım.
Eski yağla birlikte çalıştıracağız 10 dakika.
Ya çalışmazsa?
Çalışır.
Şu kapağını kapatınız. Şimdi 10 dakika araç bu şekilde çalışacak.
Yalnız beyefendi 12 dakika geçmiyor. Mazot dünyanın parası. Tam zamanı tutun.
Ama depomuz dolu.
Depo dolu ama bitirmeyelim depoyu yani.
Problem yok. Mazota da sponsor olabiliriz.
Eyvah. <laughs>
O zaman asıl sürprize geçelim.
Nasıl? Sürpriz mi?
Size bir hediye aldık. Bayram hediyesi. Bu araç içi monitör.
Hediye mi?
Hediye.
Hep şanti mi?
Şanti. Şanti. Bunu da yurt dışından akrabalarımız gönderdi.
Ama Türkçe yazıyor burada.
Mecbur orada anlamazlar diye yazmış olabilirler.
Ya ben geri zekalı mıyım? Onu mu demek istiyorsunuz?
Yok, estağfurullah. Ama şurada özellikleri gördüğünüz gibi İngilizce yazıyor.
Ha, İngilizce özellikleri. Kim takacak bunu?
Bunu Ahmet Usta ve Yüksel Bey takacak.
Ben takarım abi, aylakım ben.
Nasıl? Takabilir misiniz beyefendi?
Oo, hem de nasıl öte bile geçiririm.
Aa,
Ahmet sen yapabilir misin? Yeter abi ya, bu kadar sahneye mi çıkartacağım ben? Bunu çek beyefendi.
Ürünü gördünüz mü?
beyefendi siz takıcı mısınız?
Hayır abi.
E takarım dediniz.
Ben döşerim abi.
Döşemeci misiniz? Aa, karavanı döşer misiniz?
Döşerim abi. Öte bile geçiririm.
Serdar Bey'in hediyesini hazırlıyorum sana Tamer abi.
Vay be Serdar Bey beni çok...
Almanya'dan akrabalarımız gönderdi.
Hangi şehrinden geldi?
Göttingen.
Ha, Göttingen. <laughs>
Ahmet Bey güzel takın oraya.
Tamer abi bunu bu şekilde ayarlayacağız. Tamam mı abi? Bak bu şekilde ayarlayacağız bunu.
Evet.
İstediğimiz gibi ayar yapabiliriz bunu. Normal yol esnasında giderken arkadan gelen araçları göreceksiniz.
Önden gelenleri?
Önden kendiniz göreceksiniz.
Beyefendi bunu ama arkadan görüyor musun, önden göremiyor musun? Nasıl bir...
Önden bir dahaki bayramda.
Aracınızın performansı değişecek. Yeni kanı yiyince yağ varilimiz, yağ tapamız, yağ tapamızdan salacağız. Eski yağı boşaltacağız. Yeni yağ koyacağız. Aracımızın kanı değişmiş olacak. Canlanacak. Boşaltıyorum beyefendi. Çıkıyor. Akıtıyorum. Kurbanı kestik. Hayırlı uğurlu olsun. Beyefendi yağını salmıştık. Yağ süzüldü. Şu anda hiçbir şey kalmadı, bakın görün.
Bakayım.
Bomboş içi.
Emin misiniz?
Evet, bomboş. Şu anda yağ filtresini söküyoruz.
Şu mu?
Evet. Bakın şu anda gevşedi.
Aa.
Yok bakın yağınızı görüyor musunuz? Şuraya bakın.
Ne olmuş?
Yağ. Simsiyah olmuş. Taner Bey şu anda yeni filtremizi aldık. Bu yeni filtremiz. Taner Bey 5.30 tam sentetik A5 koyuyoruz şu anda Ducato'ya. Castrol. Yaklaşık olarak 6 litre yağ alıyor. Biz 7'lik koyuyoruz şu anda. 1 litre yağımız bile kalacak. Taner Bey geçmiş olsun. Aracımızın yazlık periyodik bakımını bitirmiş bulunmaktayız. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı yolculuklar.
Bir şurayı bir silseydiniz keşke. Bir tane bir ilacınız vardı, siliyordunuz.
Tabii motor bakımını yapacağız. Aracı indirelim.
Yapacak mısınız?
Bakacağız tabii efendi, yapacağız.
Yapacak mısınız, bakacak mısınız?
Yapacağım, yapacağım.
Peki bey.
Yapacağım bey.
Eli indir, bir makas alayım öyle git.
Bak.
Elini.
<laughs> Allah az sonra. Sanayide kavga.
Abi alsana azıcık arabayı, şu otobüs şey yapacağım.
Otobüs geldi abi.
Al bak şöyle ileri al, şuraya traktörün önüne.
Bak geldi üstümüze öksürdü adam ya.
Gel abi sen böyle.
Ne terbiyesiz bir adamsın sen ya. Hadi yürü git buradan. Yürü.
Moskara bu.
<laughs>
Al şöyle.
Ahmet Usta orada mı? Ahmet Usta orada mı?
Otobüsü bile yer Tamer abi, otobüse bile çekilir.
Kaç metre bu Ahmet Usta?
Abi 10 metre.
10 metreymiş abi.
Saldım biraz.
Beyefendi hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hayırlı işler.
Hanım nerede, yok mu bugün?
Hanımı bıraktım. Serdar'ın annesini bugün bıraktım.
Ayrıldınız mı? Boşandınız mı yoksa?
Yok, boşanmadık.
<laughs>
<laughs> 50 yıl olmuş, nasıl boşanalım bundan sonra kabul etmez.
Tabii canım. Allah bir yastıkta şey yapsın.
Sağ ol, sağ ol.
Kocasın mı derler, ne derler beyefendi?
Bir yastıkta kocasın derler. <laughs> Ahmet bir tane de benim arabaya takma.
Takılır Hasan abi.
He?
Takılır.
Ben kahvem var beyefendi benim.
Tamer abi. Şimdi şurayı istiyorum.
Ahmet Usta karavanı nasıl parçaladı? Ama Ahmet Usta paramparça oldu karavan.
Paramparça yaptım onu abi.
Buradan üşüyeceğim ben. Soğuk girecek buradan.
İzolasyon yapacağız bunu abi.
Ne koyacaksınız izolasyon?
İzolasyon koyacağız abi. Elyaf koyacağız abi.
Kaşınırım o zaman.
Yok abi, sizi temas etmeyecek.
Görüntü var mı beyefendi?
Var.
Bakayım. Evet vallahi var görüntü ha.
Evet.
Aa, ama şey ters çıktıyız galiba.
UFO gören masum köylüler.
Ondan mı karanlık böyle?
Onu ayarlarız, çizgileri çeviririz ekrandan.
Bu siz akrabadan mıdır?
Bu da Almanya'daki akrabadan, Göttingen'den gönderdi.
Elektriği kesiyorum.
Kesiyor musunuz?
Evet, kabloları montaj yapalım.
Kesin lütfen.
Peki.
Bülent Bey siz arkada kalın. Görelim biz.
Evet, çalışıyor mu şu anda kamera?
Evet. Evet.
Hep göreceğim mi?
Evet. Direkt görüyorsunuz.
Ay, görüntü gitti. Çınar Otomotiv'den çiçekçiye geldim. En güzel, en mutlu günler.
Hoş geldiniz.
Beyefendi orada bir şeyler yapıyordunuz tam.
Topluyum. Cazcı kardeşler toplandık burada.
Evet. <laughs> Beyefendi, Mehmet Bey.
Mehmet Bey.
Buyurun efendim.
Yengeden fırça yemişsiniz.
Yedim, çok güzel. Allah razı olsun senden.
Evet.
O akşam arabada yattım. Yani bir daha öyle yapma.
Ama bir ilk önce istiyorsanız bir hatırlayalım Mehmet Bey ne olmuştu. Burada otururken birisine bakarken yakaladım.
Aa.
Oo yandı yengem.
Yani öyle bir baktı ki ben böyle bir bakış görmedim bak, yemin ederim.
Ama
Müşterilere bakıyorum.
Neye bakıyorsunuz?
esnaf müşterilere bakıyor.
Müşterilere esnaf geliyor.
Esnaf.
Beyefendi yani ben böyle bir bakış bak orada oturuyordum. Öyle bir baktı ki beni fark etmedi. Saat 9 yönden geldi. 3'e kadar baktı. 3 yönüne kadar.
Şu anda yenge de izliyor bunu.
Normalde 12'ye kadar bakıyor da.
Şu anda yenge de bunu izliyor.
Teşekkürler Taner'im.
Yani kusura bakmayın, ben böyle bir bakış görmedim yani.
Orada.
Sen eve gidince göreceksin şimdi. <laughs> İyi bir fırça, iyi bir fırça yiyeceksiniz siz. Bunu izleyince tabii yenge. Bunu hiç kesmeyeceğim ha. Bakma 9'dan abi 9 yönünden baktı 3'e kadar gitti ya.
Burada ağlama duvarı var mı buralarda yakında bir yerde?
<laughs>
Ağlama duvarı yaptım belediye burada.
Ben bilmiyorum abi. Ben gidiyorum.
Öyle bir şey olmaz.
Hatırladık geldik.
Evet.
Ama abi böyle bir bakış yokmuş yani.
Doğru.
Saat kaç? Buyur abla.
Kolay gelsin şey. Bunu bana poşete koy.
Poşete.
Tamam bir dakika.
Tamam. Kaç paraydı?
Nema problema Pristina.
Ne var problemo?
15.
15 TL abla, 15.
Hiç kafana takma öyle şeyleri. Para işimiz en son ikinci planda.
Tamam oğlum, sen işine bak.
Cumartesini veririm.
Para her zaman ikinci planda.
Hadi, hadi sağ ol.
Hoşça kalın. Teşekkürler.
Sağ ol ablacığım.
Birinci planda da.
Buyurun.
Ama beyefendi siz sürekli aynaya bakıyorsunuz. Anlamadım ki. Hem yengeden fırça yemişsiniz. Yani baksana altında buraya saklamış zincirini. Ben böyle bir şey görmedim beyefendi.
Ya ben anlamadım da sen nereden bile be arkadaş? Nereden buluyorsun bunları Allah'ım?
Ama beyefendi siz yani böyle televizyona çıkınca böyle bir anda fenomen gibi bir şey oldunuz. Kendiniz bir artist falan.
Ay ablam yine geliyor, yürü.
Bunu alayım bunu.
Ay tamam ablacığım.
Abla ne istersen
Çekim yapıyoruz abla.
Onlar ünlü abla, çekim yapıyoruz onlara.
Sen bunlar bizi televizyona çıkar.
bütün dünya bizi izliyor.
<laughs> Evet, ne oldu ya parça? Buyurun beyefendi gelin. Şimdi siz yengeden nasıl fırça yediniz? Ne oldu onu anlatın bize.
Dizi senin şeyini feribotunu seyretti. Ondan sonra kavga çıktı. Sen orada bir şeyler söylüyorsun. Kavga çıktı. Ben de bu sefer indim aşağı, arabada yattım.
Arabada mı yattınız?
Laf mı söylettirecek kendine?
Tabii. Allah'tan hava güzel artık, tamam. Arabada yattım.
Kaç gün yattınız arabada? <laughs>
Bir gün bir gece kaldık orada işte.
Beyefendi ben 5 seneden beri arabada yatıyorum yani.
Arabada ama bununkinde yatak yok.
Ne olacak yani?
Ama
Ha?
Yatak yok bununkinde.
seninkinde yatak var.
Beyefendi koltuk yok mu?
Vardı ama koltukta aynı yatak gibi olur mu efendim? Hadi söyle, başka ne söyleyeceksin sen şimdi?
Şarkı mı söyleyeceksiniz?
Ne şarkısı bu abi? Yok yok.
Ana sol tarafı.
Yok be abi sen olur mu?
Hadi hadi çok güzel. Hadi hadi, hadi sen çok.
Yok be abi. Ya.
Senin sesin çok güzel bak.
Bak şimdi bir dakika bir dakika.
<laughs>
Ya boş ver şimdi be sen şarkıyı.
Vallahi çok güzel. Hadi.
Söyleyeceğiz sonra sofra.
Hadi hadi.
Dün nereye gittik hadi söyle bakalım Taner Bey.
Dün gittik. Dağa gittik. Dağda tabii
Abi gitmişler almışlar peynir helvası.
Evet.
Ayıptır söylemesi. Peynir helvası kaşık yok.
kaşık yok.
Abi bozdu kafayı, yiyemeyecek peynir helvasını de.
Eli parmağınızı deseniz beyefendi.
Yok ne yaptık bak var, çıkarsana feribotunda göstersene.
Ne parmak yer mi o? Çatal yaptı şeyden.
Neden?
Ağaçtan.
Ağaçtan çatal yaptık.
İkizli kuş çatalı gibi bile buldu.
Ha?
Tamam mı? Onu soktu buradan. Oradan yedi.
Adamlar...
Diyor ki bu her şey beğenmiyor. Peçete yok mu diyor. Yok sandalye nerede diyor. Örtüsü yok diyor. Tamam mı? Hiç beğenmiyor. Sucuğun şeyini aldık bu sefer. Hamurunu. Yani deriye geçirilmemişini.
Allah Allah.
Sucuk köftesi özel.
Çiğ aldınız.
Tabii. Kıymayı karışımı burada dinlenmiş.
Oo. Bize hiç haber vermiyorsunuz ama.
Aradı işte, ben ara dedim, aramadı vallahi, arasaydı.
Arayacaktım ama yani tamam o da pazar günleri meşgul oluyor. Kılıç avına çıkıyor.
Arabayı gördüler bizim orada gençler, diyorlar ki Taner abinin araba.
Kılıç balığı.
Görmüşler bunu şeyde, seni görmüşler.
Tabii.
O arabayla gezdiğini.
Karavan o.
Bizim arabayı.
Karavanla değil, bizimkinin fındığı.
Bizim arabada.
Ha küçük.
Aa, Taner Güngör'ün arabası dedi. De bu kadar. Gittim dedim Ecde'ye fotoğraf çekilmeye de çocuk. Bu kadar çocuk.
Allah Allah.
Vallahi pırlanta gibi.
Vallahi. Hadi söyle be abi şu sol
Hadi.
Dur be abi yani ya
tarafımı.
Hadi bir lütfen.
yapma.
Bir lütfen.
Hadi be sol tarafı.
Abi Azer Bülbül gibi söylüyor.
Tamam bir hadi.
Hadi. Hadi, hadi söyle.
Sen başladın bunu.
Hadi başlayın.
Ben de bilmiyorum ki ben.
Kurşun yedim sol yanımdan, yaralandım mı ey can?
Canım, landım mı, ey canım, landım.
Yaralandım mı ey can? Yaralandım mı? <laughs> Ben titrek. Abi çok titrek adam bu be.
Ya, of abi acık kapat da bir mola verelim bir.
Vallahi. <laughs> Yok be, ne mola vereceksin? Ne var mola verecek durum mu var?
Ne beyefendi ne yaptınız yani, koştunuz mu?
Adam tutuyor bile önümüzde, olmaz ki bile. Olimpiyat meşalesi gibi tuttuğunu önümüzde.
Arkandan mı tutsun? Bir de arkadan poz ver bakalım.
Ya böyle olmaz ki, azıcık şunu bırak azıcık 5 dakika. Bir de yakın çekim yok.
Önlü arkalı fotoğraf çektir demişler pasaport için, adam bir de enseden çektirmiş. Önlü arkalı dedi.
<laughs> Ay Allah ya.
Oh.
Aa, tüfekçiye gittiniz mi tüfekçiye?
Oh.
Tüfekçinin vaziyeti iyi.
Tüfekçiye ben biraz önce uğradım da işler yoğun, ondan şey yapamadık.
Abi mezbanın arabası geldi.
Kalabalık tüfekçi.
Aşağıda yer yoksa bir but da bize indirsinler aşağıya buraya. Sonra parçalarız biz seni.
Bakalım mı?
Yürü tut adamın önünden oradan getir de.
Bakalım ne geldi?
Buraya indir abi de.
Kasap yok diyelim, getirmiş. Kimse yok ama. O sucuklar gelmiş sizin sucuklar. İki tane indirin sucuk. Beyefendi.
Hey bugün
Sucuklar gel.
Abi şeyse yer yoksa aşağıda getir bize indir bir tanesi.
bizim aşağı daha serin. Bir bacak bize getirin be.
Bu. Ahmet'e gitmeyeceğiz mi?
Hadi bakalım gelin.
Aa Saliye Saliye.
Abi yürü. Pilavcı orada.
Hadi
Pilavcı orada mı?
Seni sorup duruyor valla.
be pilav alın gelin.
Hadi gidelim biz pilavcıya.
Hadi pilav da alın gelin.
Hadi.
Sen de gel be.
Ben gelmem.
Hadi gelin beyefendi. Salih Bey kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Salih Bey bize de çay alacak mı?
Salih Bey uzaktan yemin ederim var ya, Einstein yok mu, Albert Einstein? Aynı Einstein gibisiniz ha. Küpeniz hayırlı uğurlu olsun beyefendi. Yeni mi küpeniz? Vallahi saçlar. <laughs> Mehmet Bey size çiçek getirdi.
Oo, teşekkür ederim.
Aa, oo.
O daha neler. <laughs>
<laughs>
Beşi bir yerde de verecek sana ama akşama artık yani.
Aa. Aa, neler neler neler.
Buyurun oturun beyefendi.
Küpem kendime ait.
Küpelerini kıyamadım sana küpelerine Salih.
Küpem kendime ait. Hiç önemli değil.
Salih'in kedisi bile meşhur, bak şurada kedi.
Nerede kedi?
Her gün aç.
Yemiş. Yemiş pilavı.
Onların bakımları bana sabah getiriyorum ben onlara kemik, arabanın içinde yemleri var.
Çay yok mu bize de?
Olmaz mı canım, alırım hemen.
Oturun beyefendi, oturun. Biz
Alırım alırım.
Drama rahat olsun, rahat olsun.
yok oturun beyefendi.
Olur mu?
Ziyaretinize geldik beyefendi sizin.
Bir ara verin, ben çay alıp geliyorum.
Hadi gel bakalım.
Vay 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 vay. Salih Bey çayları getirdi.
Buyurun efendim. Buyurun.
Salih Bey.
Tamer Bey.
Sağ olun beyefendi.
Buyurun.
Çok naziksiniz.
Mehmet Bey'e bir tane pilav yapıver bir zahmet.
Tamam.
Bu ne bu abi?
Şeker. Aa, senin şekerin var. Şeker kullanma.
Onun şekeri var abi. Mehmet Bey'in de var şekeri.
Zaten kendileri şeker gibi.
O zaten eve götürüyor şekerleri.
Eve mi götürüyor?
Tabii.
Şunu bir tutar mısınız?
Pilavı vereyim o zaman.
Pilavı akşamdan mı yaptınız Salih Bey?
Hayır. Sabah.
Ben her şey haftalık.
Ha, sabah mı çıktı?
Tabii.
Haftalık mı? Haftalık diyor beyefendi.
Günlük günlük.
Günlük günlük, saati saatine.
Yetişen kazanıyor fabrika fiyatına.
Kaç para oldu şimdi?
Ayranla beraber 15.
Ayran da istiyor musunuz beyefendi yanında?
Yok işte bağlı. Sen
Ayran da içeceğim mi?
20 lira mı pilav?
Size 20 lira.
hayatına para vermediğin için bir şeye bilmiyorsun ne oldu.
Ama Salih abi yanına bir daire koy bari biraz 20 lira.
Adam
Herhalde canım, kuru kuruya olur mu? Sen de.
Tabii su altına
Tıkanırsın mıkanırsın, neme lazım, ondan sonra şikayet edersin. Bir de hastane masrafları var.
Abi kıymetini bil buna, bir tavuk bile Brezilya tavuğu.
nereden geliyor tavuk?
Brezilya'dan.
Allah Allah.
Gezen tavuk değil yani.
Allah Allah.
Tabi.
Oturak tavuk.
Aa bak şeyi düşürdünüz. Oo.
Buyurun bak, hem ayranı hem çayı.
hiç rahat. Salih abi kısmet sen bunu kapatabilir miyiz?
Neyi?
Bunu kapatalım da tabii be kızma ben orada yiyeyim, burada utanayım bir saat.
Paket mi istiyorsun?
Kapanacak gibi değil. Utanıyor musun?
Olsun utanayım be ben.
Neden kızayım canım? Ben babama kızdım, evlendirdi beni. Bir daha kızar mıyım evlendirsin?
Evlenme niyeti yok mu senin Salih Bey?
3 kere evlendim yeter.
Üç
3 kere mi?
Bir daha mı?
kere mi evlendiniz?
Tabii.
Abi daha gönül yazar kadar olmamış.
<laughs> Beşlemedik. Yok canım.
Gönül Yazar kay daha fazla evlendi ya Gönül Yazar.
5 kere bildiğim kadarıyla.
5 kere mi?
Eskiden şeydi. Sor bakalım ne iş yapıyordu?
Salih Bey ne?
Akaryakıt istasyonunda pompacı. Pompacı.
Akaryakıt istasyonunda hem müdürdüm hem pompacıydım.
Hani zincir nereye kaçtı Salih abi?
Pompacı.
Çıkar ay bir tarafını çıkar ha öyle ha.
İçimde. Ta İstanbul'dan müşterilerim vardı, geliyordular bana. Tek bir sözüm için. O zaman nerede 95 oktan 97 oktan? Bir tek motorin normal süper. Normal mi koyayım süper mi koyayım derdim.
Ha bu.
<laughs> Herkes o lafım yüzünden ta İstanbul'dan buraya gelirlerdi.
Ha. Bak ben de ilk defa denize doğru bir işim çıktı.
Geçerken sana uğruyorlardı. İstanbul'dan da sana.
Kamyonetle yanaştım. Bunu ben tabi oyunu suyunu bilmiyordum. Bana tabi yanaşır yanaşmaz bana öyle dedi.
Evet.
Nasıl dedi sen,
Normal mi koyayım?
Normal mi koyayım süper mi koyayım?
normal mi koyayım süper mi dedi. Allah'ım dedim bu adamda var bir gariplik ya, ne iştir bu? Hiç unutmam bak seni o zamandan beri hep aklımdasın.
O zamandan beri takiptesin. O zaman Facebook'ta yoktu.
Takipteyim.
Tamam mı?
Geçen yoktu canım, nerede olacak? O zaman nerede, evlerde telefonlar vardı.
Abi 40 senedir seni takip ediyor adam işte.
Evet.
Hesap et. O lafından dolayı bakalım. Ne zaman koyacağız diye bekliyor yani.
Gerçekten.
Tamam mı? Yani süper mi?
O zamandan beri seni takip ediyorum.
Normal.
Geçen gün İsmail abi geldi, İnceoğlu. Dedi şey varmış orada, Antalya Emniyet Müdürü. Oğlu görmüş Tamer Bey'in programında beni.
Gelecekmiş illa pilavımı yemeye. Dedim buyursun bekleriz.
Gelsin abi.
Herkese kapımız açık.
Aman helvamızı yemeye gelmesin de pilavı yesin.
Yok canım, helvaya daha çok var.
Pilavı yesin. Helvayı yemesin de.
Aman aman. Allah göstermesin.
Tabii.
Helvaya çok var daha. Allah.
İşler nasıl Salih Bey?
Havalar güzelleşmeye başladı artık Tamer Bey. Bundan sonra daha da güzel olacak inşallah. Ya benim öğrencilerim var sağ olsunlar. Lise öğrencisi, üniversite öğrencisi. Onlar beni yalnız bırakmıyor. Okullar kapanınca burada kalanlar yeter bana. Bunun esnafı var. Onlar da sağ olsun. Herkes beni sever sayar. Ben de herkesi severim. Herkese teşekkür ederim.
O zaman bu güzel söyleşi için çok teşekkürler.
Ben
Tekrar en yakın zamanda yine geleceğiz beyefendi.
beklerim, her zaman için kapım açıktır. Teşekkür ederim.